Alçak.
Onunu s**eyim, bu ne?
Aa, burası en sıkıntı yer.
Ama koyayım her bölüm en sıkıntılı yer, ben anlamadım.
Ben ölüyorum la, akıl sağlam gidiyor.
Bunlar ne?
Al Emirhan, attım yere.
Dur bir saniye.
Ben telsizi.
Nereye attın göremiyorum ki.
Alo.
Yok.
Nereye attın Furki?
Alo alo.
Emirhan şuraya bir yere attım. Bizimkiler aldı galiba.
Ne attın? Bir şey almadım abi, yok.
Yanıyor mu?
Hırsız gibi amına.
Alo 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 zaten.
Ya ıı!
Oğlum şu telsizi atın ya.
Abi niye kapattın a**?
Ya ne bileyim amına koyayım, kapandı direkt.
Ben kapatmadım.
Ben senin kafanı sikeyim. Kaldı onlar orada.
Eee biz burada kaldık.
Yeniden başlatman lazım.
Bekle bekle. Yo yo açıyorum orayı.
Ya açılacak ama. Kaldı kaldı.
S**imin kenarı gördün mü, açıldı. Şu telsizi kapatın oğlum. Telsiz almayın.
Oğlum.
Telsizi atsın herkes.
Dur bir dakika. Aa, attım.
Oğlum şu telsizi atın, ses yapmayın bu oyunda.
Bunu da attım, ne geziyorsunuz? Attım attım.
Anam.
Sağlam gel aslan bostan, yürü yürü, usul basta yavaş.
Ne oldu lan?
Soktumun çocuğu ya.
Aptal Mert ölünce seviyeyi tekrar başlattık. Çekilin.
Ne alaka ya?
Hala.
Ya çok uzun bölüm. Erken öldü.
Ha.
Yürü a**ına soktum. Yürü.
Telefon çaldı amına.
<laughs>
Mert, Mert bu mu? Şu mu? Onu ağzını veririm oğlum. Aptal ilk öldüren öldü aptal.
Şşt, şşt. Ay şu s**timin telsizini kapatın.
Ya bak telefon. Bu benim önümdeki kim? En arkadakinin önündeki kim?
<laughs>
Benim.
Onun götteneciymiş Ali abi sen ya.
Yo şu ee, al kardeşim.
Abo.
Ayağa kalktın mı geliyor?
Öldüresim.
Lan oğlum. Yerde yaratıklar var haberiniz.
Geliyor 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 geliyor.
Şşt, şşt. Burada yaratık var, burada yaratık var.
Şaka.
Şuradan düz git.
Önde yaratık var, önde. Sağında hemen.
Ya bu nasıl fener a**ısın ya.
Burada.
Öldüm. Aha. Ay yaratığım da a**ayım. Mert'im de. Daraldım la, böyle daralanlar beni de basıyor.
Dur Emirhan dur, sessiz ol. Emirhan, yaratık var burada.
Sese gelmiyor ki o zaman. Bak.
Oho!
O Mert geldi. <laughs> Ali abi kaldı ama. Ali abi kaldı.
Ali! Ali! Bekleyin oğlum, Ali'yi alalım.
Ay!
Bekleyin.
Bekliyorum.
Kapıyı aç.
Açılıyor, bekle. <laughs> Kapıyı aç.
Ya amına koyayım.
Ben kapattım lan.
Badem suyu ver acil.
Gel abi kapattı.
Var mı badem suyu?
Gel abi kapattı.
Var var, attım yere. Attım yere.
Gel abi.
Lan oğlum kim aldı?
<laughs> Allah Allah.
Ya Emirhan adam ölecek koyayım ya. Çekilin bölümde.
Nereden atılıyordu la bu?
Yere atacaksın işte.
Envanterde I'ya bas, yere at.
Hı.
A-
Allah içtim yanlışlıkla. A**ayım.
Ali ben sana bir
Ali abi.
Senin ben kafanı.
enerji barı atayım.
Abi gel gel. Siktir et amına koyacağım.
Al şunu.
Ali abim hakkını helal et. Vallahi bilerek yapmadım.
Hadi burada birbirlerine benzeyen yaratıklar var.
Yo yo, sessiz ol.
Ya bu Mert değilse beni s***
Ya ama Mert aklımı aldın amına koyayım. Kaçamadım da bir de.
<laughs> Sessiz sessiz kaçıyoruz abi.
Beyler öldü.
Şşt, eğili. <laughs> Beyler ben aldım. <laughs>
Ali abim ya, özür dilerim vallahi.
Ya Emirhan senin kafanı s**eyim ben, oldu mu? Ya kolumu gerizekalı. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Al.
Geliyor abi.
Al amına koyayım salak.
Bak.
<laughs> Sen bana artistik yaparsın, al ağzına şimdi gerizekalı. Mert dur, akıl sağlam s*** yedi.
Vereyim mi gel.
Dur dur, var var bir tane var bende. Nasıl dürttüm? Adamın Emirhan'ına. Lan Mert neredesin?
Abi.
Ha abinle koyayım, neredesin?
Gel. Buradan yavaşça geçeceğiz tekli tekli.
Ali bu bölümü görmeliydi ya.
Bir yaratıklar var da şu an. Aa abi burası kısaltmaymış zaten. Biz yolu uzatmış. Abi yürü a**ına koyayım.
Oğlum yürümüyor ya. Bir dakika.
Sen gelme.
Oğlum koşsan da oluyor ki salak.
Yok kırılıyor.
İyiyim. Koşunca olmuyormuş demek ki hakikaten.
Yaratıklar.
Mal yanlıştı.
Excuse me?
Excuse me. Hello.
Kıyım takatım bitti ya.
Buraya gel buraya.
Bekle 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 bekle. Furki kapa, Furki kapa, Furki kapa geliyor.
Mert, Mert. Buraya giremiyor zaten.
Ya.
Ama
Giremiyorum. Baba is pro man. What the fuck? <laughs>
iyi kaçtık ha.
Ben Ali abiyi kovalarken arkasından dolandım ama.
He, yanındaydım ben zaten senin o sırada.
Niye ses vermiyorsun? Altıma sıçtım tek başıma oynuyorum diye. Aha merdivana. Merdivana.
Emre nasıl çıkıyorsun lan?
Ne bileyim abi.
Oh, oh.
Anan.
A- Durun durun.
Ne yapıyoruz burada?
Amma koyayım tam bu bölüm işte bu hali.
Ama koyayım her bölüm orospu abi.
Ya ya burası tam orası amma koyayım.
<laughs>
Ben hatırlayamıyorum lan bu bölümü.
Zor ya.
Bakayım be.
Hayır ya, tamam yeto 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 yeto.
Burada bırakalım, burada bırakalım bence.
Yeto.
Bence burada bırakalım.
Ben hatırladım abi. Kafam gözüm ağrıdı amına sikeyim. Burada bir yerde balta bulacaktık sanki.
Bir. Durun bir gelin bir saniye.
Aa şifre var.
Gel bir dakika Ali.
Şifre var.
Gel.
iki bir iki bir üç ok. Bir kare. Bir de daire.
Yuvarlak iki. Aynen hadi gelin devam edelim biraz daha.
Neyi?
Hadi. Bir üç ok, bir kare, iki daire.
Neyse hadi geç abi, yayıncısın sen ya.
Bir neydi?
Ok.
Bir şey dikdörtgen.
Bilmiyorum.
Dikdörtgen ne yapayım? Kare yara. İki yuvarlak, üç ok.
Ya kare işte.
Al te- ha testereyi alın. Bir tane badem suyu da ben aldım. Burayı Mert.
Oo.
Ama koyayım.
Ya.
<laughs>
Ananı s-
Lan!
Korktum ama koyayım he. Ali. Sesimi duyan var mı? Yaralandım.
Geliyorum.
Yaralandım.
Nasıl yaralandın? Abi duvarın arkasındayım.
Kötüyüm Ali.
Sen buradasın.
Ali. Ali.
Ne oluyor abi?
Bilmem ne oldu amına koyayım.
Ali.
Excuse me.
Ya s**tir git Mert ya, bir de taklit ediyor kadımına. Oğlum şu an fena.
Geleni keserim. Amına koydukları.
Aha burası burası gel Mert, ok gösteriyor.
Keserim geleni. Amına koydukları.
Burada yer var, gel.
Merdivana.
Excuse me.
Emir. Emir, Ali.
Galiba geldik yanınıza.
Aynen.
Ya bekleyin lo.
Ula.
Suya basınca ne oluyor amına koyayım?
Gelin noktaları G takip edin.
Excuse me.
Bilmiyorum ki. Oklar buraya getirdi.
Eee.
Oklar burayı mı getirdi? Bizimki de tam tersi. Burada bir s**ş alayı var gençler.
Neler ya?
Bir dakika şu notu okuyalım. Aa, hepimiz aynı anda tüm kola çek. Takip edilmek için kapıdan geç.
Ya bildim ha.
Ali buraya giriyoruz.
Aman koyduklarım.
Evet.
Ama burası kapalı şu an, çık. <laughs> Ali burada herkesin bir görevi var. Herkes bir tane şartel indirecek. Mesela Ali gel bir.
Asi.
Gel. Yok burada şartel yokmuş amına koyayım.
Abi iki tane elektrikli testereyi alanlar kapıları açsın da az sonra yaratık gelecek bak.
Ya aman ya.
Ulan bir kişi daha elektrik testere aldı bak açsın.
Kim aldı lan? Yok bende.
Furki aldı herhalde.
Abi beyler birisi burada kalsın.
Yok bende de yok. Ali gir sen oraya.
Tamam çekilin ben.
Ya girişte elektrikli testere var amına.
Ben kalayım. Ne yapacağım?
Çekmeyeceksin hemen abi. Hemen çekmeyeceksin. Biz aynı anda çekeceğiz.
Dördümüz aynı anda.
Tamam yazarsınız hadi.
Altta yazacağız, tamam. üç iki bir de yazacağım gençler, ona göre.
Ananı s**eyim. Koş koydum koş.
Koşmuyor a**ım, adam koşmuyor. Gençler biliyorsunuz ki burada hiçbirimizin ölmemesi gerekiyor.
Bir yeni öğrendim.
Evet.
Ya bir kişi önce olmuyor.
Evet.
Tam olmamız lazım.
Oğlum hızlıca yetişirdik ama. Daha önce yaptık ya.
Açın abi şurayı.
Abi elektrik testere biri çaldı ama. Ben gördüm,
Bende bende.
Beyler gelin gelin.
biri aldı.
Çok içecek var burada. Aşırı içecek var.
Daha içmeyin, onlar zehirli değil mi?
Yo yo. Beyaz olanları almayın.
La bir yerdekiler zehirliydi.
Beyler gelecek şimdi ha. Siz şey yapınsana, bulunsana. Ananı.
Bir yaratık burada. <laughs>
Testereyi versene bana.
Bana niye kapattın kapıyı?
Evet, testereyi bana ver.
Aman.
Al.
Açmıyorsun amına.
Yere kapak sıçtım galiba. <laughs>
Ananı s**eyim. Kapıyı aç orospu.
Gir artık.
Ya o kapıyı aç kapatanın a**ına koyayım ben.
Abi. <laughs>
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 İkisi sıkı.
Ya gerizekalı kapıyı niye...
İki, abi iki, ikiniz aynı anda girince giremediniz kapıdan.
Oğlum bunlar niye farklı yerden başlıyor?
Bilmiyorum ki. Ananı.
Gel gel.
Çekil. Hele. Durabilir.
Yürü yürü Ali yürü.
Geliyor.
Gelmez o. Bunun yanına sessizce geçebiliyoruz. Odaya gir.
Aa. Aa, aa, ben buradayım. Hadi git git git.
Ali burada kal.
Abi. Abi kapat şunu.
Ya Ali bir sağ ol, kapıyı sal. Buradan altıma işeyeceğim.
Bekle. Ben buradayım.
Ali çekil.
Son gelen kapıyı kapatsın. Son gelen kapıyı kapatsın.
Emre baştan başlat.
Ya koyayım ya.
Zaten baştan başlamıyor.
Ya ben de testere gö-
Abi fener almadın ha.
Elimde var, elimde var. Ali burada bir şey yok, gel. Yer değişiyor işte, bu salaklar öldü. Ali gel, şartelin biri burada. Sen buradasın, tamam mı?
Ha burada var.
Bak beyaz suyu sakın içmiyorsun.
Tamam. Tamam tamam.
Orada çikolata bar var.
Tamam.
Korkma. Sen orada kal ama dışarıda dur hep.
Ha buradayım.
Abi.
Gençler kapının arkasında hemen. Amına kodum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Kimsin? Evet, <laughs> konuşsana bu.
<laughs> Ya amına kodumun bir tanesi kapının orada ya.
Kimse var mı burada?
Neredesin abi? Aa, aa. Aa, ölmüş ki.
Bas bas Ali bas.
Bastım abi ben.
Hadi.
Gençler.
Vay arkadaş.
Ali al testereyi.
Abi ben testereyi alınca ben bulduğum odaya giriyorum işte. Ben niye aldım ki?
Oğlum elinde bulunsun fazladan. Bak Ali gel. Bu oda senin.
Ha.
Gel be. Hah burada var Ali, gir. Ali bak burada bir tane su var.
Tamam.
Bu, bunu içersin, tamam mı?
Tamam, badem de var. Hadi Allah'a emanet.
İyi burada da var. Tamam.
Kim bu amına?
Benim lan benim. Bak içeceğim var.
Selamünaleyküm.
Emirhan. Mert de buldu, gel. Se
Ben verdim. Emirhan'a bul buldum ben bayağı. Verdim yani. Tamam Emirhan buraya gelsin, ben bulayım, gel buraya hemen.
Kimsin sen?
Ya yok, ben ben bulacağım.
Ölmeyin, dikkat edin. Badem suyunuz olsun.
Buraya geldim ya. Var bende.
Birinin yeri belli abi zaten de.
Tamam abi, sen sen buldun mu Furki?
Aha burada bir kapı var, gel.
Sen burası senin olsun varsa.
Yok ki burada içeride. Badem suyu. Aa, var mı Emirhan badem suyun?
Var.
Ya bu Ali abinin ben kafasına tüküreyim. Ben bekle şunu ilaç verip geliyorum ya.
Tamam.
Şurada var ya bir tane işte.
Emirhan burada burada gel.
Furki biliyorum ben burayı zaten.
Tamam sen buraya gir. Ben de şeyi bulacağım hadi, ötekini. Öt Ötekinin yerini biliyorum ben.
Tamam sen burada kal istiyorsan ben.
Ya geliyoruz. A**tiklerim geliyoruz. Uçmuyor adamlar.
Aslan cevap verme vallahi testereyle keserim seni.
Just just clay, just just clay. Dur ta ta ta.
Amına gelsenize.
Ya sen testereyle yaklaşma.
Oğlum geliyoruz Emirhan, adam koşmuyor a**ına koyayım.
Senin gibi adamı s**eyim abi, ne zayıfsın.
Ananı s**eyim, en sevdiğim bölüm.
iki bir falan yazıyorsun hala amına.
Bir de spor yapıyor amına.
Bence yarıda keser. Bayılacağım şimdi.
Tamam yeter, burada bırakacağız zaten.
Allah benim adam kafayı yiyor.
Gençler soru işareti yazıyor.
Bas.
Çekelim bakayım bir. Aa.
Abi onu dışarıdan bakacağız. bir, iki, yok, üç, dört, dört, bir, dört, bir, beş.
dört bir. Ben söylüyorum, gidin biriniz yazın ama koyayım hadi.
dört bir beş
dört
dört bir beş çekil ama bu kim?
beş
dört bir beş
dört bir beş
üç bir dört
üç bir dört.
üç bir üç bir dört.
dört.
Ne koydu abi? Yön hala. Bas asansöre bas.
Birinin kafası kaldı. <laughs>
Burası çok güzel bak. Hemen.
Evet.
Ananı s**eyim, burası değil iş.
Yoru ye.
Bura neymiş lan böyle?
Ne bileyim abi, ben bir yer hatırlamıyorum.
Vallahi ben de unutmuşum. Ananı sikeyim.
Hadi amına koyayım, kim gelemiyor bir saattir.
Ananı sikeyim.
Lan burası ay.
Haydi beyler.
Burası güzel işte.
Gençler burada durun durun, yeterli bu kadar. Gelin.